Herkese merhabalar. altıdan yediye hazırlık kampımızda Türkçenin en sevilen konularından bir tanesi olan cümlede anlamla devam ediyoruz.
En sevilen konu bu mu hocam?
Evet Tonguç'um, sözcükte anlam, cümlede anlam, paragrafta anlam, bunlar Türkçenin en sevilen konuları. Çünkü esasında fazla bilgi yok. Zaten günlük hayatımızda biz güzel güzel Türkçeyi konuşuyoruz ve bu konuyu beşte, altıda gördük. yedinci sınıfta da göreceğiz. Öznel, nesnel cümle, neden sonuç, amaç sonuç, bunların hepsini hatırlıyoruz. Mesela bana bir amaç sonuç cümle söyle Tonguç'um.
Maç yapmak için arkadaşlarımla buluştum.
Harika. Niçin buluştun? Hangi amaçla buluştun? Maç yapmak için diyorsun. Bir amaç, bir sonuç var. Koşul sonuç, örtülü anlam, bunları hepsini altıncı sınıfta öğrenmiştik. Şimdi yedinci sınıfta yine daha detaylı bir şekilde, daha güzel bir şekilde öğreneceğiz. Sizin yapmanız gereken altıdan yediye hazırlık kampımızda altıdan yediye hazırlık kitabımızdan test dört altı arasını güzel güzel çözmek. Burada zaten her bir konu için önce tabii ki yol haritamız var. Her bir konu için sizlere ilk başta böyle güzel infografik konu anlatımlarımız var. Cümle anlamıyla alakalı da hemen şöyle açıyorum bak, cümle anlamı nerede? Burada güzel bir şekilde konu anlatımlarına bakıyoruz.
Akıl haritaları gibi hocam.
Aynen, akıl haritalarının zaten akıl notlarının buraya çok güzel bir şekilde eklenmiş hali bu. Bunlardan güzel güzel tekrar edip ardından güzel bir şekilde sorularımızı çözüyoruz. Hadi bakalım o zaman hemen hiç vakit kaybetmeden videomuza başlayalım. Öncelikle bu dersimizde ne öğreneceğiz? Zaten beş ve altıncı sınıfta öğrendiğimiz öznel, nesnel, neden sonuç, amaç sonuç, koşul sonuç kavramlarını öğreneceğiz. Cümlede kavramlar ve duygulara bakacağız ve ardından da yedinci sınıfın kapısını güzel bir şekilde açacağız. Şimdi öznel cümleler duygu, yorum, söz sanatı ve mecazlı ifadeler içeren cümlelerdir. Ve bu cümlelerin başına bence getirebiliriz. Mesela bence İstanbul en güzel şehirdir diyebiliriz. İstanbul'un güzelliği kişiden kişiye değişir. Mesela sence en güzel şehir hangisi Tonguç'um?
Bence en güzel şehir İzmir hocam.
Bence de Antalya mesela. Kişiden kişiye değişir yani. Ama nesnel cümleler kanıtlanabilir, kişisel değildir, yorum içermez ve genel cümlelerdir. Herkescedir. Yani mesela İstanbul en kalabalık şehirdir dediğimizde bence en kalabalık şehir İzmir'dir diyemezsin. Çünkü İstanbul gerçekten de Türkiye'de nüfusu en fazla olan, en fazla insanın yaşadığı şehir İstanbul. Bu bilimsel bir şey, bir gerçek. Dolayısıyla bu bence diyebileceğimiz bir durum değil. Bence Antalya güzeldir, sence İzmir güzeldir ama İstanbul'un kalabalıklığı herkesce doğrudur. Gelelim neden sonuç, amaç sonuç ve koşul sonuç cümlelerine. Bunları da zaten beşinci sınıfta da altıncı sınıfta da gördük. Şimdi altıdan yediye geçerken de güzelce tekrar diyoruz. Şimdi neden sonuç cümlelerinde bir nedenden dolayı bir sonuç vardır. Mesela kar yağdığından yollar kapandı. Yani yollar kapanmış artık, yapacak bir şey yok. Neden kapandı yollar?
Kar yağdığından.
Aynen, yapacak bir şey yok. Kar yağmış. Yorulduğumdan erken uyudum. Neden erken uyudum? Yorulduğumdan. Yani bunların her birinde olan olmuş ve bir sebebi, bir gerekçesi, bir nedeni var. Amaç sonuç cümlelerinde ise daha olup olmadığı belli değil ve amacıyla mantığı var. Yani burada için kelimesinin olduğu yere amacıyla sözcüğünü getirebiliyorsun. Mesela yolları açmak için ekip geldi. Yolları açmak amacıyla ekip geldi diyebiliyoruz. Bak buradaki içinin olduğu yere Tonguç'um amacıyla ifadesini koyabiliyoruz ve güzel bir şey için gelmişler. Yolları açmak için gelmişler. Dinlenmek amacıyla erken uyudum. Dinlenmek için erken uyudum diyebiliyoruz. Gene dinlenip dinlenmediği belli değil. Yolları açıp açmadıkları belli değil. Ama bir amaç, bir istek, bir gaye ile bir amaç etrafında toplanıp gelmişler.
Koşul sonuç cümleleri ise anne cümleleri. Çalışırsan dışarı çıkarsın. Yemeğini yersen oyun oynayabilirsin. Ödevini yaparsan arkadaşlarına buluşabilirsin. Bunu yaparsan bunu yaparsın. Yapmazsan yapamazsın mantığı var. S S A'yı çok görüyoruz burada. Mesela kar yağarsa yollar kapanır. Yağmazsa kapanmaz. Dinlenirsem yorgunluğum geçer. Dinlenmezsem geçmez. Sen mesela bir cümle söyle Tonguç'um.
Ders biterse arkadaşlarımla buluşacağım.
Aynen, bitmezse buluşamazsın. Çünkü dersi bitirmen lazım. Şimdi gelelim cümlede kavramlara. Burada üslup ve içerik diye bir kavram var. Bu zor sorularda karşımıza geliyor ama bunu da bilmenizi istedik. Üslup, yazar nasıl anlatıyor sorusunun cevabıdır. Yani eserin dili nasıl, anlatımı nasıl? Kitabın anlatımında söz sanatlarına ve mecazlara başvurulmuş. Kitabın dili ağır, kitabın dili sade, kitabın dili süslü gibi ifadeler hep üslupla alakalıdır. Yani yazar nasıl anlatıyor sorusunun cevabıdır. İçerik ise yazar ne anlatıyor, yazar neyi anlatıyor sorusunun cevabıdır. Eserin konusu ne, eserin özü ne, eserde bahsedilenler ne diyorsa bu işte kitabın içeriğiyle alakalıdır. Bu kitapta yazar kaybolan meslekleri anlatmış. Ha, bu kitapta yazar kaybolan meslekleri nasıl anlatmış? Ağır mı anlatmış, sade mi anlatmış, süslü mü anlatmış? Orası üslup. Ama kitabın konusu içerik olmuş oluyor. Mesela bu dersimizin konusu nedir Tonguç evladım benim? O zaman bu dersimizin içeriği cümlede anlam.
Cümlede anlam.
Ha, ben bunu hızlı mı anlatıyorum, yavaş mı anlatıyorum, komik mi anlatıyorum, sade mi anlatıyorum? Bu benim üslubum olmuş oluyor. Şimdi gelelim eleştiri cümlesine. Eleştiri cümlesi bir konu hakkında olumlu veya olumsuz değerlendirme yapılan cümleler. Bu şiirinizde yabancı sözcükleri gereksiz kullanmışsınız. Bak, gereksiz kullanmışsınız diyerek esasında bir değerlendirmede bulundu. Öz eleştiri cümlesi ise insanın kendisini eleştirmesi. Yediklerime son zamanlarda hiç dikkat etmedim
Sürekli kebap yediğim için göbeğim şişti hocam.
gibi mesela. Yani adam yaptığı hatayı biliyor. Öğrenci yaptığı hatayı biliyor. Diyor ki ben diyor sürekli kebap yedim, göbüşüm şişti. Yediklerime dikkat etmedim. İşte o yüzden de hata yaptım diye kendisini eleştirirse insan bu öz eleştiri oluyor. Hatta mesela bir insanın fotoğrafını çekersek biz buna çekim diyoruz. Kendimizin fotoğrafını çekersek biz buna ne diyoruz?
Selfie.
Hayır, selfie demiyoruz. Öz çekim diyoruz. Kendimizi çektiğimiz zaman öz çekim dememiz lazım. Selfie yabancı kelime, biz onları kullanmıyoruz. Mesela yakınma cümlesi de şikayet demek. Bak, yakınma Tonguç evladım benim şikayet anlamına geliyor. Ne demiş mesela? Bıktım bu apartmandaki düşüncesiz insanlardan. Bak, şikayette bulunuyor. Varsayım cümlesi ise olmayan bir şeyi varsaymak. Yani tut ki, diyelim ki, varsayalım ki gibi cümlelerle varsayıyoruz. Mesela farz et ki istediğin bilgisayarı aldık. Ne yaparsın?
Göbek atarım.
Değil mi? Göbek atarsın. Yani olmayan bir şeyi varsayarsan bu tut ki, diyelim ki, öyle olduğunu kabul edelim gibi cümlelerle varsayım yapmış oluyoruz. Tahmin cümlesinde ise bir tahminde bulunuyoruz. Diyoruz ki mesela gökyüzü kara bulutlarla doldu. Her an yağmur yağabilir. Gökyüzüne bakıyor, siyah renk bulutlar var, o zaman yağmur yağabilir diye tahminde bulunuyor. Olasılık cümlesi ise herhangi bir şeye bakmadan direkt olasılık, yani ihtimal söylüyorsun. Tonguç bu sene takdir alabilir. Almayabilir. Bir olasılık yani.
Aşamalı durumda ise gittikçe artan ya da azalan bir durum var. Sağlığı gün geçtikçe iyiye gidiyor mesela. Veyahut da gün geçtikçe boyu uzuyor. Veyahut da işte mesela saçların uzaması da aşamalı bir durum oluyor Tonguç evladım benim.
Her geçen gün saçlarım uzuyor.
Gerçekleşmemiş beklenti cümlesi ise bir beklentin var, bir isteğin var ama bu olmuyor, gerçekleşmiyor. Doğum gününe beni de çağırır sanmıştım ama ne olmuş?
Çağırmamış.
Hah, bak çağırır sanıyor ama çağrılmıyor. Demek ki gerçekleşmemiş bir beklenti. Korku deyince mesela balonu patlatınca ödüm koptu.
Altıma yaptım.
Mesela değil mi? Altıma yaptım yazılmaz yani. Korku, balonu patlatınca ödüm koptu diyebiliyorsun. Keşke bu işi bu kadar ertelemeseydim. Pişmanlık mesela. Eğer keşke varsa Tonguç'um o cümlede pişmanlık vardır. Şaşırma, hayret. Tankut benimle aynı fikir dediğinde şaşırmış, hayret ediyor yani. Sitem, karşındakine böyle bir e, serzenişte bulunmak, e, üzüntünü dile getirmek. Aşk olsun buraya kadar gelip bana uğramadın diyor. Bak karşısındakine söylüyor. Özlem geçmişe dair mesela geçmişte gezdiğin, gördüğün yerlere dair. Memleketim gözümde tutuyor Tonguç demiş mesela bir arkadaşım. Sevinç, yaşasın bu tatilde basketbol kursuna gideceğim demiş başka bir arkadaşımız. Şimdi gelelim örtülü anlama. Bir cümlede açık olarak söylenen ifadelerin dışında çıkarılan anlamlara biz örtülü anlam diyoruz. Şimdi bunun ne olduğunu sana göstereceğim. Çok basit bir konu ve diğer sınıflarda bu işine yarayacak. Şimdi bugün okula gelmemiş dediğimizde bugün okula gelmemiş anlamı var. Tamam, bugün okula gelmemiş. Ama bugün de okula gelmemiş dediğimizde şöyle bir anlam çıkıyor. Başka bir gün de okula gelmemiş bak. Örtülü anlamı şu. Bugün de gelmediyse demek ki bugün harici başka bir gün daha gelmemiş. Başka bir gün de okula gelmediği anlamı çıkar. Dolayısıyla biz buradaki D bağlacından, D ifadesinden bunu anlıyoruz. Bugün okula gelmemiş derse bugün okula gelmediğini anlıyoruz. Ama bugün de okula gelmemiş. Hmm, dün gelmemişti veya işte birkaç gün önce gelmemişti. Bugün de gelmemiş diyor. Mesela Kuzguncuğa yine gidecekler. Bak Kuzguncuğa gidecekler derse Kuzguncuğa gidecekler. Ama Kuzguncuğa yine gidecekler dediğimizde Kuzguncuğa yani bu bahsedilen yere önceden de gitmişler. Kuzguncuğa daha önce de gitmişler. Daha önce de gitmişler anlamı çıkar Tonguç evladım benim. Devam ediyoruz. Bugünden sonra yediklerime dikkat edeceğim. Ha, buradan ne anlamı çıkar?
Sürekli abur cubur yiyor.
Evet, böyle bir anlam çıkar ama burada yani belki abur cubur değil başka bir şey yiyerek de bu e, dikkat etme meselesine yönelmiş olabilir. Buradan şunu çıkarabiliriz. Bugüne kadar yediklerine dikkat etmemiş. Bak bugünden sonra yediklerime dikkat edeceğim. Demek ki bugünden önce yani bugüne kadar yediklerine dikkat etmemiş. O zaman şöyle diyelim. Bugüne kadar yediklerine dikkat etmemiş Anlamı çıkarıyoruz Tonguç'um. Şimdi geldik, eğitici bir sorumuz var. Ekranları başındaki arkadaşlarımızla beraber yapalım. Bu zor bir soru Tonguç'um. Bu soruyu yapabilirsen tebrik edeceğim seni. Çok sevdiğim şehirlerden biri olan İzmir'i bir kez daha gezecek olmaktan mutluyum diyen biriyle ilgili yargılarından hangilerine kesinlikle ulaşılır demiş. Bakalım. İzmir'den başka şehirleri de gezmiştir. Bak, çok sevdiğim şehirlerden biri olan İzmir'i bir kez daha gezecek olmaktan mutluyum diyor. Şimdi buradan İzmir'i bir kez daha gezeceğini görüyoruz ama İzmir'den başka şehirleri de gezip gezmediğini bilebilir miyiz?
Bilemeyiz hocam.
O zaman bu kesin çıkmaz. Yani bir olmayacak cevaplarımızın içerisinde. Birin olduğu C seçeneğini eliyorum. Çünkü bunu bilmiyoruz. Kesin değil yani. Belki de sadece İzmir'e gitti hayatında. İzmir'i ikinci kez gezecektir. Buna ulaşabilir miyiz Tonguç'um?
Evet hocam.
Hayır, patladın. Bak, İzmir'i bir kez daha gezeceğim diyor. Ama bu ikinci gezişi mi, üçüncü gezişi mi, dört mü, beş mi bilmiyoruz. Bir kez daha gezeceğim diyor. Belki şimdiye kadar otuz kere gezdi, otuz birinci kez gezecek. Belki şimdiye kadar bir kere gezdi, ikinci kez gezecek. Dolayısıyla ikinci kez gezeceği anlamına kesin ulaşamıyoruz. O yüzden iki de cevaplarımızın içinde olmaması lazım. Cevabımız Bursa oluyor. Bakalım. İzmir dışında sevdiği şehirler de vardır. Çok sevdiğim şehirlerden biri olan İzmir diyor. Bak, çok sevdiği şehirler var. Mesela hangi şehirleri seviyor olsun? Örnek veriyorum. Ankara'yı, İstanbul'u, Edirne'yi, Kütahya'yı seviyor. Bir de İzmir'i seviyor. Çok sevdiği şehirlerden biri de İzmir'miş. İşte bu olabilir. Bu durumda İzmir dışında sevdiği şehirler de vardır diyebiliriz. Cevabımız B seçeneği oluyor. Şimdi gelelim cümle oluşturmaya. Kurallı ve anlamlı bir cümle oluştururken yüklemin, yani en temel ögenin e, cümlenin sonunda olması gerekir. Hemen yazıyorum. Yüklemin cümlenin sonunda olması gerekir. Tamlamaların ve söz gruplarının bölünmemesine, yani anlamca dağılmamasına dikkat edilir. Bakalım şimdi. Mesela kanat özgürlüğü açmaktır, okumak kitap. Şimdi bu cümlenin sonuna sence hangi kelime gelmesi lazım Tonguç'um?
Açmaktır.
Harikasın, açmaktır. O zaman açmaktır'ı en sona yazıyorum. Bir kere en sona gelecek kelimeyi, yani lokomotifi, yani cümlenin temel yargısını belirten yüklemi bulmamız gerekiyor. Açmaktır'ı yazdık. Şimdi, ee, şimdi kanat özgürlüğe okumak kitap açmaktır olmuyor. Başka ne diyebiliriz? Kitap okumak, mesela kitap okumak bir bütün. O zaman şöyle yapabiliriz. Kitap okumak diyelim mesela, tamam mı? Çünkü bu bir bütün. Hani kanat okumak diye bir şey yok ama kitap okumak diye bir şey var. Kitap okumak e, kanat açmaktır. E, özgürlüğü. Ha, o zaman diyebiliriz bak. Kitap okumak özgürlüğe kanat açmaktır. Yani gerçekten insan kitap okuduğu zaman özgür bir şekilde uçuyormuş gibi hisseder kendini. Kitapta hayaller kurar, o cümlelerin, o satırların arasında dolaşır ve en önemlisi kitabın yazarıyla adeta sohbet ediyormuş gibi olur. Dolayısıyla kitap okumak gerçekten özgürlüğe kanat açmak oluyor. Şimdi gelelim cümle tamamlamaya. Sorularda cümlenin başı, ortası veya sonuna boşluklar bırakılıyor. Burada şuna dikkat edeceğiz. Yapı özelliğine, yani cümlenin yapısal ifadelerine dikkat etmemiz lazım. Cümlenin bir bütün olarak okunması gerekir ve en uygun ifadenin işaretlenmesi gerekir. Mesela bir tane örneğimiz var, ona bakalım.
Gerçek arkadaşlık sıhhat gibidir. Sıhhat ne demek Tonguç'um?
Sıhhat sağlık mı demek hocam?
Evet, sağlık demek. Gerçek arkadaşlık sağlık gibidir. Değeri ancak bıdı bıdı diye gidiyor. Şimdi bu cümle aşağıdakilerden hangisiyle tamamlanmalıdır demiş. Gerçek arkadaşlık sağlık gibidir. Değeri ancak varlığında anlaşılır. Değeri ancak herkes tarafından bilinmez. Bir kere bu olmuyor. Değeri ancak yok olduktan sonra anlaşılır. Ha, bu olabilir. Değeri ancak iyileşince anlaşılır. Hmm. Sağlık iyileşmez bir kere, bu da anlamsız oluyor. Gerçekten de insan sağlığın değerini kaybettiği zaman anlıyor. Gerçek arkadaşlığın değeri de kaybedilince anlaşılır. İnsan gerçekten çok sevdiği arkadaşını ilk başta değerini bilmez. Der ki ya işte arkadaşım var. Ama onu kaybettiği zaman, onunla başka bir şehre taşındığı zaman, ondan ayrıldığı zaman vay be der, arkadaşım ne kadar değerliymiş. Dolayısıyla sağlık da öyledir. Gerçek arkadaşlık da öyledir. Yok olduktan sonra değeri anlaşılır. Şimdi gelelim cümle birleştirmeye. Cümleleri birleştirirken Tonguç'um, cümlelerde verilen bilgilerin tam bir şekilde cümlede toplanmasına, birleştirilen cümlenin cümlelerdeki mesajı vermesine dikkat etmemiz gerekiyor. Burası önemli. Şimdi mesela burada bir tane sorumuz var. Diyor ki Türkiye'deki ilk Atatürk heykeli İstanbul Gülhane Parkı'nın denize yakın bölümünde üç Ekim bin dokuz yüz yirmi altı tarihinde dikilmiş. Burada bir bilgi var. Sonra başka bir bilgi. Heykel Avustralyalı heykeltıraş Henry Crippel tarafından yapıldı. Tamam. Demek ki ilk heykeli Henry Crippel diye bir adam yapmış. Şimdi bunu birleştirilmiş haline bakıyoruz. Bak. Avustralyalı heykeltıraş Henry Crippel İstanbul Gülhane Parkı'nın denize yakın bölümünde üç Ekim bin dokuz yüz yirmi altı tarihinde dikilen Türkiye'nin ilk Atatürk heykelini yapmıştır diyebiliriz. Niye? Bak, yapıldı yapıldı. Bu var. yirmi altı tarihi var. üç Ekim tarihi var. Henry'nin ismi var. Avustralya heykeltıraş olduğu yazıyor. İstanbul Gülhane Parkı'nın denize yakın bölümünde yapıldığı da yazıyor. O zaman bütün bilgiler varsa bu iki cümlenin birleştirilmiş halidir diyebiliriz. Şimdi alttan yedi yazılı kitabımızın içerisinde bu konuyla alakalı harika sorular hazırladık Tonguç'um. Önce konu anlatımımız var. Sonrasında bak kişisel düşünce içermektedir. Yani öznel nesnel sorusu. Kanıtlanabilirlik yani öznel nesnel sonuç. Kanıtlanabilirler nesnel, kanıtlanamayanlar kişiden kişiye değişenler öznel oluyor. Bunları güzel güzel cümle sıralamalarını sorduk. Bak cümle birleştirilmiş halini sorduk. Bunları güzel güzel çözüyorsun. Ardından da takıldığın sorular olursa mutlaka karekod okutarak soruların çözümünü uzman öğretmenlerden özel ders adına dinliyorsun. Burada toplam iki tane testimiz var. Çok mintoş, pardon üç tane testimiz var. Mintoş mintoş bunları çözmeyi unutma Tonguç'um. Hadi bakalım ödüllü sorumuzu yapalım. Yorumlara yollayalım. Diğer videomuza görüşmek üzere arkadaşlar.
Bak Tonguç'ta var kamp. Üşenme hadi çalış, hazırlık yap. Şimdiden bu sorulara cevap. Sınavda yapma boşa hesap. Bak Tonguç'ta var.